Merhaba arkadaşlar, ben Kadir ve bugün sizlerle birlikte Minecraft e, Survival oynuyoruz. Evet, Minecraft mo modlarla diyorum ya. Minecraft bildiğiniz Survival oynuyoruz. <clears throat> Sade Survival. E, elimden geldiğince güzel oynamaya çalışacağım. Şu hileyi kullanacağım. Game yanlış yazdım. Game yanlış yazdım Allah'ım. Game Keep inventory true. Yani eşya ölünce eşyalarım gitmiyor arkadaşlar. <coughs> Sadece bu hileyi yapacağım. Onda master bölüm. Koyun keselim. Bize gerekecek çünkü ilk gece gün <coughs> ilk gece gün yapacağız ya. Şunu keselim. Hemen şu ileride bir koyun var mı? Ha, şurada varmış diye. Biraz ağaç keselim. Doku paketi öneririrseniz kullanırım arkadaşlar. E, lütfen kanalıma abone olun. Yani kanalımıza, Bera ile benim kanalım bu. Lütfen abone olun. Hemen ilk videodan madene girişmek istemiyorum. Biraz odun keselim. Odun odun odun. <clears throat> Belim çok ağrıyor ya. on dört tane. O elmamız var. Pis ama zordaymış. Var ya, iki saat kazanıyor. Ee, arkadaşlar like atın, beğenin. Yani beğenmeyi unutmayın. Söyleyeyim. Video izleyip de beğenmiyorsanız pasif izleyici olursunuz. Bak çok ciddi söylüyorum. Pasif izleyici. Çok kötü bir şey. Ee, şimdi ne yapalım ne yapalım, ev yapalım. İlk baş ev yapacağız arkadaşlar. Hemen şuraya gidelim. Ev yapalım. Adam akıllı bir yere. Biz kenarına mı yerleşsek ki <clears throat> sesim biraz kısık da. Bu hastayım biraz. Tabi hasta olmam biraz normal. Bugün matematik yazılısı vardı. Uf. Şuraya yerleşelim.
Yani ilk gece bu kadar olursa yeter bence. Şuradan bir tane kapı geçsin. Olmuyor. Şöyle bir tane kapı geçse yeter. Şimdi hemen bir ev yapıp madene girmek istiyorum. Fazla uzamasın video. İlk geceden bitiririm herhalde. Uyur uyumaz. Fazla kömür bulalım. Ee, video beğenirseniz mutlu olurum. Ki bu odunlar yetmeyecek gibi. Bir his uyandı içimde. O yüzden hemen bir tane çalışma masası yapalım. Şuraya koyalım. Gerekli aletlerimizi yapalım. Kazma yapalım. Baltayı taştan yapalım. Hemen biraz taş keselim. <laughs> Taş keselim. Taş keselim. <clears throat> Oo, dokuz tane elmamız var. Vay. Yani bunlar bize birkaç gün yeter. üç gün falan, üç video. Beğenirseniz arkadaşlar lütfen beğenin yani. Kanalımız gitgide büyüyor yani. beş abonesi falan var. <laughs> beş abone. Arkadaşlar lütfen kanalıma bakın yani. Ve bak bakmadan geçmeyin. Şöyle bir tane kazma. Kazma diyorum. Balta yapalım. Ve ağaçlara girişelim. Oo, bu kadar şanslıyım ben işte. Bunu da keselim. Bunu da keselim. Kamu bu. Arkadaşlar bana e, şey önerin. İşte doku paketi dediğim gibi bir de hangi mini games istiyorsanız o mini games'i önerin, ben çekerim. Madem bundan sonra bir mini games gelecek. Sabahtan akşama kadar Minecraft. <coughs> Ee, şöyle keselim. Bir de arkadaşlar e, böyle mi gözüksün yoksa böyle mi gözüksün ki ben böyle daha hoş oluyorum. Bir de onu sorayım size. Böyle daha bir şekilde duruyor. Şöyle var. Nether'a falan gideceğiz. End'e gidebilirim yani. O kadar ciddiyim. Bir stick herhalde yeter bize. Allah'a keselim.
Şöyle hemen keselim biraz. <clears throat> Kömür bulmamız lazım. Bütün kömür bulamadım. Arkadaşlar Minecraft Survival nedir? Ee, bence çok güzel bir oyun yani Survival. Minecraft'ta böyle. E şimdi arkadaşlar bunda normal hayatta gibi acıkıyorsunuz. Yemek yemeniz lazım. Ee, odun işleyerek bir sürü aletler yapıyorsunuz. Ee, ne diyeyim yani. Yani eşyalarınızı çok dengeli kullanmalısınız. Yoksa ölürsünüz. Gece, gece yaratıklar çıkıyor. Enderman, zombi, ee, Creeper, bir de iskelet çıkıyordu. Benim en sevdiğim Enderman. Yani dalmıyor siz onun gözlerine bakmadıkça ama insanın içine böyle bir tüyler ürpertisi bir şey geliyor. Iıı. Tüylerim diken diken oldu. Şöyle koyalım. Niye oraya koydum bilmiyorum. Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Evet şöyle. Üstü arkadaşlar başka bir şeyle kapatacağım. Siz de göreceksiniz. Şimdi boş boşuna odunlarımızı daha fazla harcamayalım. Slab'le kapatacağım. Böyle beş slab yeter. Ki böyle kapatmayacaktım. Yanlış kapattım. Evet yanlış kapatmışım. Şunu şuraya koyup böyle yapacağız. Evet böyle kapatacağım. Şimdi kapatalım. Gece oluyor. Az kalmış yani videonun bitmesine. Çok üzgünüm. Ya diğer ki videolar daha uzun olur. Şimdi ilk gece olduğu için fazla zorlamayayım. İkinci bölüm muhtemelen ma- madene gireriz. Bakalım. Sesim biraz kısık. Hastayım dediğim gibi. Matematik yazılması yüzünden değil. <clears throat> Tamamdır şimdi. İki tane dört tane torcumuz var. Şu evi tamamlayabilirsem madene girelim yani biraz. Fazla bir şey bulmam yani madenden. Şöyle. Bayağı bir şey bulduk. Şöyle iki tane chest yapalım. Bir tane chest yapalım. Şöyle koyalım. Yatağı nereye koyacağız? Çok kısa bir ev oldu ama. Olsun. Yatağı da şuraya koyarız. Hemen bir tane kendimize yatak yapalım. Ha şuraya koyarsanız arkadaşlar yatağınız olur. Hemen gidip biraz maden <clears throat> yapalım dediğim gibi. Ee, <coughs> evet. Biraz taş keselim. Zaten sekiz tane fırına gidecek.
Şimdi arkadaşlar bir tane daha mini games çekeceğim. Bundan sonra işte. Bugün en fazla dört tane video gelir. İkisi Hunger Games, birisi Survival, birisi de muhtemelen mini games olacak. Mini games'in adı da S C B diye mini games oynamıştım. Gerçekten güzel bir oyun. Arkadaşlar bak bin kere söylüyorum. Video izleyin, beğenin. Ondan sonra da başka yerlerde paylaşın ki kanalımız büyüsün. beş abone şu an iyi de değil, kötü de değil, öyle diyeyim yani. Çünkü beş altı yedi tane video attık. Şöyle yapalım. Tamam, bunlar bize yeter. Kömür falan göremedim. Yürürsem alırım. Güzel bir evimiz var, böyle gözüküyor. Ev <clears throat> dışarıdan. Biraz da kum toplayalım. Ne kesin. Bence kapı yapalım. Böyle kapı. Kapı arkadaşlar böyle yapılıyor. Yani gidip biraz şuradan bir fırın, bir de kürek yapayım kendime. Fırın arkadaşlar böyle yapılıyor. Ocak. Şunu şuraya koyalım. Diğerlerini atalım buraya. Küre alacağım gerekli olanları. Gerekli olanlar bunlar, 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 bunlar. Şimdi torçları koyalım. Bu kadar yeter. Bir tane de şuraya koyalım. Tamam, gidip biraz kum keselim. Cam yapabilelim. Camlar güzel duruyor. <coughs> Sesim az çıkıyorsa özür dilerim. Yani az çıktığını falan daha bilemiyorum ama herhalde az çıkıyor kadar. Oyunun sesini açalım. Şunu biraz kısalım. Ee, bu da benim skinim. Şöyle. Ee, şimdi bunları fırında işleyelim. Kapımızı kapatalım. Ee, kapamadım. Belli yerleri belirleyelim, keselim yani. Cam nereye koyacaksak şöyle. Şurası full şöyle. Yanı da şöyle keselim. Evet, güzel oldu. Eşit yapalım. Eşit mi şu an? Bakayım. Evet, eşit. Yatalım. <clears throat> Camlar işlenip yaptıktan sonra video bitirelim arkadaşlar.
Daha dört tane cam işlenmiş. Şurayı kapatabiliriz. Bir tanesini de buraya koyalım. <clears throat> Gidip biraz daha taş keseyim ben. Taş diyorum ya, ne keseyim ben. Tarla yapayım ben. İlk günden tarla yapayım. İşim yok ya. Son bir dahaki bölüm tarla yaparız. Şimdi şu evin alt kısımlarını tahta yapayım. Kıçımız donmasın soğuktan. Üşütmeyelim. Ha, kıçımız donar, üşütürüz, hasta oluruz falan. Bak bin kere diyorum abone ol, abone ol, abone ol. Sıkıyor, belki sıkabilirim ama size lütfen abone olun yani. on beş tane. Zaten bu da video çekmede acemiyiz arkadaşlar. İşte bildiğiniz gibi. Ama gitgide alışıyoruz. <laughs> Allah'ım ya, sesim çok kısık. Şu an bana bok gibi geliyor. İnşallah videoda da bok gibi gelmiyordur size. <coughs> Şuraya koyalım. Şu otomatik giriş yapalım ya. Arkadaşlar şöyle iki tane buraya koyarak otomatik giriş yapabilirsiniz. Basınç plakasıyla. Gördüğünüz gibi çıktıktan sonra da kapanıyor. dokuz tane cam olmuş. Bu bize yetmez. Hmm, bir de şuraya da mı yapsak? Sonra yaparız. Şimdi biraz maden yapalım. Ve şuradaki ağacı keselim. Ee, şu madene geçsek gireyim. Allah düştüm. Ee, oyunda diamond var arkadaşlar. Oo, burada zombi işte, ilk zombimiz ve kılıcımız yok yanımızda. Yumruk şov oğlum bak benim yum Allah. Mesela bundan da böyle zombi eti düşüyor. Aa, demir. Almam lazım benim bu demirleri. Şöyle yaparım. Bunu alırım. Böyle koyarım. Üç tane taş keserek kendimize bir ta iki tane keselim ve bir tane de kılıç yapalım. Arkadaşlar yoksa burada ölürüz. Şöyle bunları kullanarak bir tane çubuk yapalım. Yani dört tane. Hay! Yanlış yaptım, pardon. Şöyle kılıç yapalım. Şöyle. Bunlar demir arkadaşlar. Bunlardan da güzel aletler yapılıyor. Evet. İlk günden demir bulduk. İyi bizim için. Bu da yarasa, size hiç zarar vermez. Sadece etrafınızda dolaşmasını, karanlık yerlerde Ee, evet. Şuradan gidip biraz daha bir şeyler keselim. Ee, şuradan biraz kömürü keselim. Video bakayım kaç dakika olmuş. Gelme, git gelme. Kömürleri kesip evimizi tamamlayıp bitirelim arkadaşlar. Fen yazılım vardı. Fen yazı kesmeye çalışacağım. Kestim. Şuraya değil. O demir. İlk günden bayağı demir bulduk. Yani madene de girmiş sayılır. <coughs> Ha, ben yine başlığını ev koyarım. Hmm, ilk gece. Birinci bölüm. Evet. Şuradan çıkalım. O on bir tane demirimiz olmuş. İyi bir şey. Buradan buraya çıkmak var. Böyle çıkalım. Hexxit de gelebilir arkadaşlar. Yani sizin isteğinize bağlı. Hexxit gelsin diyorsanız. Zaten ben size gösteririm Hexxit, Tekkit ve benzerini nasıl indirebileceğinizi. Kanalıma bakarsanız görürsünüz. on sekiz tane olmuş. Yeterli olur. Hatta artar bile. Hmm, üstte de yapabiliriz o zaman. Şöyle. Evet arkadaşlar, ilk bölüm e, biraz güzel şeyler yaptık yani. Her şeyi doldurayım chest'e. Ee, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like de atın. Bay bay.